İşte geldim. Bugün Barbie ile bitirmemiz gereken çok önemli işler var. Barbie, ben geldim.
Yukarıdayım.
Aa, tamam, geliyorum. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim canım. Hadi hemen çalışmaya başlayalım. Çocuklar yukarı gelin, yukarı.
Geliyoruz. Oo.
Gelin gelin, yatak odasını göstereyim size.
Oo. Kanka, şömine bile var baksana.
Yatak odası nasıl? Geniş değil mi?
Abi çok iyi ya. Çok ferah bir kere. Bu yatak ortopedik mi kanka? Ha? Yeni mi aldın bunu?
Bakayım bir. Oh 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 oh. Baya baya rahatmış ha.
Bir bakalım, deneyelim kanka.
Hop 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 hop. <laughs>
İnin oğlum yatağın üstünden. Hem ayakkabıyla yatakta mı zıplanır? İnin bakayım, inin. Ya of.
Ben kargo şirketiyle görüştüm.
Hop hop. hop, hop.
Hayır, onları değil, o ürünler.
Yaylı yaylı. Zıpla zıpla zıpla.
Barbie, bu gürültü ne Allah aşkına? Konsantre olamıyorum ki gürültü.
Oo, şu Ayşe, yan tarafa yeni birileri taşındı. Onların gürültüsü bu. İstersen salona inelim canım.
Bence de olur, salonda çalışsak daha iyi.
Hı hı.
Evet, birileri var içeride. Baksana hareket ediyorlar. Hadi gel.
Kaka, gelin gelin bakın burada dev ekranda oyun konsolu kurdum. Yeni oyunlar da aldım hem.
Oo, bayılırız bayılırız, geliyoruz.
<laughs>
Oo, hadi gel seninle kapışalım, iki maç atalım ha.
Atalım kanka, bakalım hangimiz yenecek. Hadi gel.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Hadi gel. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi başlasın.
Hadi başlasın.
Hadi oğlum. Vur. Vur. Çekil önümden.
Sen önümden çekil be.
Hadi. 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 Hadi lan. Vur.
Nasıl vurdum ama, nasıl vurdum golü?
Birinci raporları mail olarak gönderdim Ayşe.
Harikasın, eline sağlık. Ben de hemen notlarımı alıyorum.
Gol!
Ay, ay bu ne?
90'dan be.
Barbie, gürültüleri geliyor diye odayı değiştirdik. Sanki dibimizdeler gibi yine gürültüleri geliyor bu adamların.
Anlamadım ben de Ayşe.
Üf ya. Ama Barbie, yani ben de bunların gürültüsünden de işime odaklanamıyorum ki. Yani yanlış hesaplama yapacağız diye korkuyorum. Gidip uyarayım mı, biraz sessiz olsunlar.
Dur dur canım, sen sakin ol. Onlar şimdi sonuçta yeni taşındılar. Dur ben şuradaki şu kapıyı bir kapatayım.
Nasıl yendim seni ama?
Tamam tamam, tebrik ederiz.
Beyler tamam, güzel maçtı. Hadi şimdi alt kata inelim, size orada sürprizim var.
Oo, sürprizlere bayılırız. Hadi gel kanka.
İşte burası da müzik odası, yani hobi odası olarak düşündüm.
Vay kankacığım, yeni gitar yapmışsın. Hayırlı olsun. <laughs> Eskiden olduğu gibi çalarız ha bir parça, ne dersiniz?
Tabii tabii çalalım.
Hadi.
Hop, o zaman setin başında ben varım. Veriyorum ritmi.
O halde gitar da bende.
Hoppa! <laughs> Hop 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 hop.
Tamam. Bu da bitti. Ne oldu?
<laughs>
Partiye mi başladılar? Barbie müzik sesi geliyor.
Ayşe hiç muhatap olmaya değmez. Hadi gel biz bahçeye çıkalım canım.
Vay be, ne güzel çaldık kanka, değil mi? Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Aynen aynen, hiç paslanmamışız yahu.
Gençler aşağı gelin. Son bir sürprizim daha var.
Hop, o ne ya?
O ne ya? Langırt mı ya?
Vay!
Aa!
Hadi kanka kapışalım mı?
Hadi gel kapışalım. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Vur, vur, vur.
Hop, hop, hadi be. Şu top şuradan.
Hadi, ay, top sıkıştı. Hop.
Kurtar kurtar kurtar.
Hadi.
Aa!
Vur, neredeyse gol oluyordu ya. Ay, ay, aa.
Ama hoppa. Gol!
Golü attım ben sana Ayşe.
Ne golü Barbie? Ne golü?
Hadi bir daha, bir daha.
Şuna bak, bahçeye çıkmışlar. Ay yok, ben artık dayanamayacağım. Yani evin en üst katından en alt katına kadar indik onların sesinden kaçmak için. Onlar da geldiler bahçeye, kulağımızın dibine langırt oynamaya. Ben uyaracağım yani, böyle olmayacak.
Haklısın Ayşe.
Nasıl attım ama, nasıl attım?
Wow! Beyler merhaba.
Hop, o bayan.
Affedersiniz. Biz yan tarafta çalışmaya çalışıyoruz da. Acaba diyorum birazcık sessiz olabilir misiniz?
Hanımefendi, kusura bakmayın, ben yeni taşındım da arkadaşlarım ev ziyaretine geldiler. Çok özür dileriz, tamam, dikkat edeceğiz.
Uyardım valla yani.
Beyler hadi içeri, burada rahatsızlık vermeyelim insanlara.
Güzel. İçeri giriyorlar Barbie, artık rahat rahat çalışabiliriz.
Oh be, sonunda.
Evet, nerede kalmıştık?
Heh, evet şimdi.
Evet, şimdi maili hazırlayalım, bunu da gönderelim.
Hı hı hı.